Merhaba herkese. Bugün pırpır nasıl yapılır? Pırpır yaparken dikkat edilmesi gereken şeyler nelerdir? Kıvrılmaması için, aynı boylarda yapılması için ve pırpır yaptıktan sonra düğümün açılmaması için nelere dikkat etmemiz lazım? Bugün onu göstereceğim inşallah. Beraber hazırlayalım. Ama önce şemamıza bakalım. Bugünkü yapacağımız modelin şeması bu arkadaşlar. Önce ilk sıra zürafamı hazırlıyorum. İlk sıra zürafam hazırlandıktan sonra ikinci sırama geçiyorum. Birinci zürafanın üzerine bir düğüm atıyorum. Hemen bir zürafa yapmak için ikinci zürafamın içerisine düğüm yapıyorum. Ve burada geri dönüş, bu nokta noktalar hep geri dönüş tekniğini gösteriyor. Birinci zürafanın içerisine geri dönüyorum ve bunun üzerine pırpırlarımı yapıyorum. Sonra hemen aşağı iniyorum. Yine bir zürafa yapıyorum. Geri dönüyorum ve bunun üzerine pırpırlarımı yapıyorum. Aşağı inip modelime devam ediyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde şemalar çizerek öğrencilerimize verdiğimiz zaman anlamaları, eve döndükleri zaman hangi sırayı takip edeceklerini baktıkları zaman kolaylıkla anlayabiliyorlar. Ve bu modeller, bu çizimler onların evde de kolaylıkla alıştırma yapabilmelerini sağlıyor. O yüzden işimizi kolaylaştırıyor. Evet, şimdi beraber hazırlayalım arkadaşlar. Ben daha önceden şu şekilde hazırlamıştım pırpırlarımı. Devam edelim. Evet. Şimdi şöyle bir zürafa yapacağım. Önce aşağı ineyim. Evet, şimdi zürafamı yapıyorum. Zürafa yaparken daha önceki videolarımda da ifade ettiğim gibi başına iki kez dolamayı tercih ediyorum arkadaşlar. Ama pırpır yaptığım zaman başına bir kez doluyorum. Bunun sebebi ise zürafa yaparken iki kez doluyorum çünkü modelimin sert durmasını istiyorum. Katı olmasını istiyorum. Ama pırpır yaptığımda ister sağdan ister soldan başına iki kez doladığımda pırpırların çok başarılı olmadığını fark ettim arkadaşlar. Soldan başına iki kez doladığınızda pırpırların kıvrıldığını, sağdan iki kez doladığımda da ipimin katlarının ayrıldığını gördüm. O yüzden pırpır yaparken en güzel, yani güzel bir pırpır elde etmek için iğnemin sağ tarafından bir kere doluyorum. Evet, beraber yapalım şimdi. Geri dönüş tekniğiyle zürafamın içerisine iğnemi geçiriyorum. Geri dönerken bu tekli olan ipim her zaman iğnemin üzerinde. Bakın. İkili olan ipimle bir kez başına doluyorum.
Ve şu devam eden, alttan devam eden ipimin bol olmaması için sol tarafa doğru yatırıp elimle tutuyor ve sonra düğümümü atıyorum. Evet. Sonra sıkıyorum. Evet, şimdi pırpır yapacağım. Pırpırın boyutunu ayarlarken şu ipimi iğnemin üzerinden şu şekilde elimle tutuyorum. Sonra ikili ipimi başına bir kez doluyorum. Ve yavaş yavaş pırpırın oluşması için düğüm yapmaya çalışıyorum. Bakın, düğümümü henüz sıktırmadım. Boyutunu bir öncekilerle karşılaştırıp evet büyüklüğü onlar gibi oldu diye düşündüğümde tamamen elimle tutup bir kere sıkıca çekiyorum. Evet. Yine aynı yere iğnemi geçiriyorum. Şu ipimi elimle tutuyorum. Bir kez başına doluyorum. Evet, bakın daha düğümüm bol. Şu şekilde yaklaştırdım. Elimle tuttum. Tutuyorum ve bir kez sıkıca çekiyorum. Şimdi arkadaşlar pırpır yaparken başına bir kez doladığımız için eğer ki sıkıca elinizle tutmazsanız çok rahatlıkla düğüm gevşeyecek ve pırpırınız küçülecektir. Yani aynı boyda yapamayabilirsiniz. Şimdi tekrar yapalım. Zürafa yaparken başına iki kez doluyorum. Şu an aşağı indim. Düğümümü sıktım. Yine zürafa için iki kez doluyorum. Evet. Evet, şimdi geri döneceğim. Geri dönerken yaptığım zürafanın içerisine iğnemi geçiriyorum. Bu tekli ipim hep iğnenin üzerine. Başına bir kez doluyorum sağ taraftan. Ve sola doğru iplerimi yatırıp, bakın sola doğru iplerimi yatırıp düğüm atıyorum. Düğümümü attıktan sonra sıkıca çekiyorum. Evet, şimdi zürafa yapacağım. Aynı yere iğnemi geçirdim. Şu ipi, tekli olan ipim, elimle tutuyorum zürafanın boyunu ayarlamak için. Başına bir kez doluyorum ve yavaş yavaş düğümümü atmaya çalışıyorum. Şimdi bakın, henüz düğümümü sıktırmadım. Az çok pırpırımın şekli oluştu. Bir öncekilerle karşılaştırıp şu düğümü Hala bol. Küçükse bu düğümü sıkılaştırmadan biraz daha büyüterek, eğer büyük yapmışsam bu düğüm henüz bolken sıkılaştırarak zürafamın en son şeklini verip düğümümü sıkılaştırıyorum. Evet, bakın elimi tamamen tutuyorum ve sıkılıyorum. Bakın. Şimdi aynı yere tekrardan batırıyorum iğnemi ve şu ipimi, tekli olan ipimi elimle tutuyorum. Bakın. Başına bir kez doluyorum. Bakın. Evet, çok büyük olduğunu düşünüyorum. Şuradan iğnemin de yardımıyla boyutunu ayarlıyorum. Bakın. Son şeklini vermeden önce oldu diye düşünürsem düğümümü tamamen tutuyorum ve sıktırıyorum. Evet, şimdi istediğim gibi bir zürafa pırpır elde ettim. Evet arkadaşlar, bu şekilde bol tekrarlar yaparak güzel pırpırlar elde etmek mümkün. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.